İYİ Parti'de Merkez İlçe Başkanlığı yapmış partililer Yalova İYİ Parti İl Başkanlığı'nda bir araya gelerek basın açıklamasında bulundu. Seçim öncesi yapılan toplantıda partide Gençlik Kolları Kurucu Başkanlığı da yapmış olan Halil İbrahim Tokay'ın yanında olduklarını bildirdiler.
Halil İbrahim Başkanımızı, kurucu Gençlik Kolları Başkanımızı desteklediğimi ve Merkez İlçe Başkanlığı'na yakışacağını, bilgisi, tecrübesi, genç ve dinamik olmasından dolayı destekleyeceğimi söylemiştim.
1 Aralık Perşembe günü 14.30'da gerçekleştirilen toplantıda İYİ Parti Yalova İl Başkanı Ersin Akyüz konuşma yaptı.
Zaten liderimizin de kadın olmasıyla birlikte bu parti bakış açısı kadınlar ve gençler üzerine kurulmuş bir parti. Dolayısıyla istikbal gençlerde, bir siyasete kadın elinin değmesi artık gerekiyordu. Biz bunu kotalarımızla beraber mümkün mertebe arttırmaya çalışaraktan kadınlarımızı da bu oluşuma dahil ederekten hep beraber siyaset yapma gayretindeyiz. Dolayısıyla biz erkekler olarak artık böyle siyaseten her ne kadar cengaver bir şekilde kendi ideallerimiz peşinde mücadelemizi sürdürsek de siyasette de artık onların elinin değdiği bir siyaset anlayışıyla daha güzel bir siyasette bir şekil verme gayretindeyiz.
Kurucu Merkez İlçe Başkanı Esra Patıl Dinçer de söz aldı.
Halil'e bu noktada destek olmak için geldim. Kurucu ilçe başkanıyım. Büyük ideallerle girdim bu parti. Halil'in bu işi en iyi şekilde yapacağına olan inancımdan dolayı o dönemde Gençlik Kolları Başkanımdı. Çalışmalarını gördüğüm vakti var, gençliği var, idealleri var. Bizi en iyi şekilde temsil edeceğini düşünüyorum. Bu noktada da desteğim tam.
Açıklamanın son konuşmasını gerçekleştiren Halil İbrahim Tokay bir aile olarak toplandıklarını belirtti ve sözlerine şöyle devam etti.
Siyasete girdiğimizde siyasette her şey seçim kazanmak değildir. Ben 2018'de bir seçime girdik. Orada iktidar olma iddiasıyla girdik. Olmadı. Milletimiz bizi daha hazır bulmadı herhalde o zamanlar için. Ama bir konuşmalar geçiyordu işte kaybettiniz, kaybettiniz. Biz kaybetmedik. Esra ablamı orada tanıdım, orada kazandım. Osman Başkanım aynı şekilde. Osman Başkanım, Ünlem abimi, Ersin Başkanım, buradaki herkesi, Gökhan abim. Onların hepsi benim için bir abidir, abladır. Biz bir aileyiz. Hep birlikte Yalova'yı daha, daha ileriye, daha güzel günlere, daha iyi günlere taşıyacağız.